Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bu güzel bir de uzun sonra sezon Catsnackbar'da sezon bir gameplay part yirmi ikiye hoş geldiniz. Uzun zaman oldu ve evet, beklediğim gibi oldu. Bir önceki geçmişteki videomda sırf nane çektim diye toplu kuralı işte yediğim için üzüldüm ya. Ama hallettim. YouTube yetkili sesleniyorum, artık beni özgürlüğümü salın ya. Bak ciddi söylüyorum, salın. YouTube sen bunu sen istedin YouTube. Bunu sen istedin. Ama bu iş burada bitmedi YouTube. Bu intikamı acı olacak. Hmm. Ama YouTube da kaşınıyor yani. Ben ne yapayım? Yani YouTube için sesleniyorum, artık beni özgürlüğümü salın. Çünkü daha hata yapmadım ki. Hata yapsam hadi eyvallah. Ama olmadığı için bu mümkün değil. Yani YouTube çok saçmaladı. Yani YouTube'cu fını çıkardı. Tabi eğitimi halletmek zorunda kaldım. Mecburen başka seçeneğim yoktu. Az kalsın götten gidiyorduk. Gitseydim sö-, ağır söverdim. Dediler YouTube ya abi çocuğu salalım yani. Şimdi annesi babası vardı diye üzülür şimdi bu duruma. Ağlama ağla dedi, ondan sonra saldı. Bak YouTube. Beni iyi dinle. Zaten takımız, haberin olsun dedim. Zaten takımız. Bak birlikte ekip kuralım. Onlar ne yapıyorsa yapsın millet. Harbi diyorum, ciddiyen söylüyorum. Ciddi söylediğime yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Üçüncü arabayı da aldık. Mis. Ulan sanki McDonald's'a benzedi lan. Canım çekti. Abi galiba bir şey istediğimden yokmuş, çok saçma ya. İnternette zor buluyor bir de. Ya ben YouTube senin sorunun ne? Tanrı aşkına. Zaten benden ne istiyorsun ya? İlla bir hata yaptım, bir uyarı verdiğinde ne yapacağım? Var mı yapacaksın illa? Ayrı bir şey ya, yemedi. Neyse. Plan değişti, o zaman taktika planı, part iki planı. Başka bir seçenek yok. Hala bu arada arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? E, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Abi ben takılıyorum diyebilirsin ya da sohbet ediyorum diyebilirsin. Bu özgürlüğünüze kalmıştır. Ben ne yapsam acaba ya? Acaba Murder Drone'da gün mü geçirsem? Tepki videosu. Bir güne sekiz günlere kadar tepki mi versem video durdur. İzle dur izle dur diye. Oğlum canım çekti bak, harbi tepki veresim geliyor. Herkesin canı çekiyor oğlum. Bu nedir? Belki. Şimdi bakalım. Evet. Daha var. Em, <sighs> hayat zor iş. Vallahi zor iş. Hayatında böyle bir davranış olsa ne yapabilirsin ki? Şöyle şöyle. Güzel, bu da olur.
Bir tane ver. Aynen.
Çok geç kaldı oğlum bak.
Video tamam.
Vallahi ikinci içmemiz lazım bu da.
Tamam sonra hadi sür.
Bir tane daha var ilacın seni.
Saçımı maçımı mahvetme sen.
Mahvetme değil bu, iyileştirme.
Anne gitme anne. Tamam tamam hadi git. Bir şey demiyorum.
Dememen lazım zaten, bu iyileştirmek için uğraşıyorum ben senin saçını.
Biliyorum biliyorum. Şu an video çekiyorum.
Dökülmesin oğlum, kel kalmasın diye. Dur. Dur yavrum dur.
Anne şu an video çekiyorum, meşgulüm.
Tamam. Tamam, ben sonra çıkacağım. Sen tüyü okurum sonra İnşallah dur.
Tamam anne.
Ben iyileştireceğim Allah'ın izniyle, dur. Dökülmesin saçlarını istemiyorum.
Tamam.
Ektirmeni de istemiyorum çünkü ektirmek zor.
Biliyorum biliyorum.
Canın yanar ektirmekte, çok iğne batıyor.
Ektirmekte saç ektirmekte para lazım biliyorum.
Hem para hem de canın yanıyor biraz, sade para değil.
Biliyorum.
Ha, tamam şimdi açın şarkımı yarım saat sonra.
Oğlum. Bu arada annem şey sürdü. Kusura bakmayın. Ha saç sprey olur ya. Onu sürdü, kusura bakmayın. O saç spreyi zaten. Abi. La da di da di da. Hayatımı mahvetti YouTube ya. Valla ben böyle şeyleri de bahane kabul etmiyorum. Reddediyorum. Abi YouTube yetkiliye sesleniyorum. Artık beni özgürlüğüme salın. Tek isteğim bu. Başka bir şey istemiyorum. Hiç ayrı hiç, hiç mi utanmazsınız ya? Allah aşkına zaten mahvettin hayatımı. Öf. Hayatımı mahvetti YouTube ya. Hayallerimi içine etti.
F. Hayat zor iş vallahi zor iş. E dokuz yok vallahi. doksan yedi olsun. Güzel. Hayat zor iş. Aslında hayat zor. Bana göre kol, size kolay olabilir ama bana göre zor. Hayatım mahvoldu. Bakayım yeter. Neyse arkadaşlar. Bir sezon bir gameplay part yirmi ikiye sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen ve lütfen size ricam, video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşçakalın efendim. Ve ve ve. Bye bye.